Herkese merhabalar, ben Mihriban Nihan Pala. Başak Akademi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kariyer Günleri adı altında yapacağımız programların ilkini gerçekleştiriyoruz. Biliyorsunuz Kariyer Günleri önceden üniversitelerde ve okullarda olurdu. Öğrenciler or- oraya gider, öğretim üyeleriyle hasbihal ederdi. Ama maalesef ki artık böyle bir imkan yok pandemi nedeniyle. Biz de tam da bu yüzden Başak Akademi olarak kariyer günlerini sosyal medyaya taşımak istedik. Şimdi de yanımda Ömer Çiçek var. Kendisi İstanbul Teknik Üniversitesi Uçak Mühendisliği öğrencisi. Sayısalda ilk beş bine, eşit ağırlıkta da ilk iki bine girmiş bir öğrenci Y K S sınavında. Şimdi siz de hazırsanız onunla sorulara geçiyorum. Sorularıma sınav öncesi konulardan başlayacağım. Bir altyapın var mıydı? Ee, bunu ne kadar sürede oluşturdun?
Yani aslında ortaokuldan kalma bir altyapım yoktu. Hani bir şey hatırlamıyorum ortaokulda bir şey bildiğime dair.
Öyle mi?
Ama işte dokuzuncu, onuncu sınıfta derslerime normal günlük çalıştığım için böyle bir altyapı oluştu gibi diyebilirim.
Yani düzenli, yani düzenli bir çalışma sistemin vardı.
Aynen. Aynen yani dokuzuncu, onuncu sınıfta ne kadar düzenli olabilir? Tartışılır kişiden kişiye göre ama yani yine hiç dersten haberim yoktu diyemem dokuzuncu, onuncu sınıfta. Bu şekilde hani.
Düzenli çalışmaya daha çok on birinci sınıftan itibaren mi başladın?
Aynen on birinci ve on ikinci sınıfta tamamen düzenli çalışıyordum artık günü gününe.
Anladım.
Zaten hani böyle sınav içinde on birinci sınıfın on ikinci sınıftan daha önemli olduğunu düşünenlerdenim. Bu şekilde altyapı konusu.
Ee, biraz bize çalışma sisteminden bahsedebilir misin?
Çalışma sistemimden yani hani dediğim gibi dokuzuncu ve onuncu sınıfta hani böyle çok sistematik bir şey yoktu bende ortada. Yine çalışıyordum çalışmasına, hani sınavlar olsun başka şeyler olsun.
Hı hı.
Ama on birinci sınıfta ve on ikinci sınıfta direkt hani derler ya böyle çok klasik olur günü gününe çalışma. Ondan yapıyordum yani hani böyle hoca konuyu işlerdi. Akşam çalışır, zaten ben yurtta kalıyordum. Akşam hani çalışmak dışında böyle çok aşırı yapacak da bir şey yoktu.
Yurt harici bir dershane desteğin oldu mu?
Yok olmadı. Yok. Yurtta ka- kaldım.
Anladım.
Onun dışında bir dershaneye falan gitmedim on ikinci sınıfta da.
Hı hı.
Hani böyle günü gününe notumuzu alırdık, çalışırdık. Bu şekilde.
Yurtun sana kattığı e, olumlu etkileri düşünüyor musun? Yani olumlu etkiler var mı sence?
Var bence. Şöyle yurt, e, yurtta kaldığınızda yurt sizin için sizin zamanınızı düzenliyor. İşte şu saatte yemek yiyeceksin, şu saatte ders çalışacaksın, şu saatte kalkacaksın, şu saatte yatacaksın.
Hı hı.
Ve bu düzene uymayınca zaten hani e, okul düzene, düzenine de uyamıyorsunuz.
Hı hı.
E, o yüzden böyle bir e, artısı vardı ve bence çok önemli bir artı. Çünkü hani o gün sürpriz olmuyor. Çünkü orada koskoca bir yemekhane var. Her gün o saatte yemek çıkıyor. Hani belki evde kalsanız o saatte yemek olmayacak.
Hı hı.
Ya da daha erken yiyeceksiniz, daha geç acıkacaksınız, bir şeyler olacak.
Bu yönüyle hani yurt bence çok önemliydi ve çok işime yaradı bu sınav sürecinde.
Anladım. Ee, pandemi döneminde sınava girmiş bir öğrenci olarak o dönemi nasıl atlattın? Sende de ilk buhran oldu mu?
Hani aynen şöyle oldu. Ee, Cuma günü okulların kapanacağı açıklandı. Biz de işte o hocamız bizi çağırdı.
Hı hı.
Dedi ki işte şunları yapın. İlk önce geldiğimiz yere kadar konuları tekrar edin, çözün. Bunları yapın, şunları yapın. Sonra işte yeni konulara bakarsınız zaten o sırada açılır falan belki <laughs> diyordu.
Hı hı, evet.
Ee, şöyle biz hocayı dinledik. Böyle o güne kadar işlediğimiz konuları çalışmıştık böyle on ikinci sınıfta. Ondan sonra tak diye bir açıklama geldi. O çalıştığımız konuların hepsi kaldırıldı falan böyle. Ondan sonra işte daha sonra sınav ertelendi. Sonra geriye alındı. Hani kişiden kişiye değişmekle beraber genel olarak kötüydü. Hani pandemide ders çalışmak. Ne yazık ki yani bu sene komple öyle oldu.
Evet.
Ee, ya aslında şöyle, pandemide hani önceki çalışmama göre daha kötü çalıştım.
Sen nasıl toparladın kendini? Hı hı.
Birçok arkadaşımda da böyle oldu. Ama tam tersine hani böyle tek olduğu için ya da evde olduğu için yurt yerine daha iyi çalışan arkadaşlarım da oldu. Nasıl toparladım? Yani nasıl, ne kadar toparlayabildim onu da bilmiyorum açıkçası.
Pandemi olsaydı daha iyi bir sıralama olacağına inanıyor musun?
Olmasaydı kesinlikle daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Hani <laughs> yok yok ya, ben sıralamamı o kadar böyle çok aşırı iyi bulmuyorum.
Artık Türkiye birinciliği. <chuckles>
Allah şükür yani işimi gördü. <laughs> O kadar yani hani belki tabii varsayımlar üzerine de böyle çok konuşulmaz. Hani olsaydı ne olurdu?
Hı hı, evet.
Hani pandemi olmasaydı belki sınavın zorluğu daha farklı olurdu ya da ne bileyim bizim çalışmamız daha farklı olurdu.
Evet. Sınava çok zor diyorlardı geçen sene yine de. Sence nasıldı sınav?
Ya bence şöyle hani bence zor değildi. Şöyle e, A Y T kısmı özellikle daha kolaydı. Çok daha kolaydı. Hem konuların atılması gibi bir mevzu vardı. T Y T yine normaldi bence. Ya T Y T'de klasik Türkçeyi zor yapıyorlar.
Hı hı.
Geri, gerisi böyle normal oluyor. Yani Ö S Y M'ye göre normal oluyor. Ama A Y T kolaydı diyebilirim. Hani geçen seneki sınav böyle bir ortalama ders çalışan arkadaşların çok işine yaradı. Bu, bu da genel bir kanı hep.
Hı hı. Evet.
Ama hani sınavın kolay olması kime yarar? Zor olması kime yarar? Bunlar hep tartışılacak şeyler. Hani zor sınav daha seçicidir.
Hı hı, evet.
Daha iyidir o yüzden hep.
Rakip eler.
Aynen.
Ee, şu an yaklaşık bir ayları kaldı öğrencilerin.
Aynen.
Sen son bir ayda neler yaptın ve onlara tavsiyelerin var mı son bir ay için?
Ya son bir ayda hani artık e, konular falan çok bitmişti. Tüm aynen bitmişti.
Senin tamamen bitti mi konuların?
Bir ay kala.
Maşallah.
Hani genelde deneme çözüyorduk. Ya şöyle bir şey var konu konular kısmında. Hani e, biz Ben ve arka <laughs> biz deyince hep ben ve birkaç arkadaşım ya da ben de diyebilirim. on birinci sınıfta hani hep böyle gününde öğrendiğimiz için her şeyi çoğu arkadaşımız on ikinci sınıfta on birin konularını öğrenmeye çalışırken ya da hatırlamaya çalışırken biz on birde o konuları çalıştığımız için on birin yazında da aynı konuları artık gına gelmişti.
Hı hı.
O yine çalıştığımız için hani
Yazın ara vermeden yine çalıştın mı aynı sistemle?
aynen çalıştık yani. <laughs> on ikinci sınıfta da şey yaptık.
Maşallah.
Aynı konuları gördüğümüz için artık on birin konularını hiç baştan dönmüyorduk. Sadece dönmüyordum yani. Sadece testini çözüyorduk. Hani yeni kitap olursa onu çözüyorduk. Bu yüzden on ikinci sınıfta hani sadece on ikinin konularını öğrenmiş olduk ek olarak.
Hmm.
Yani ya da pekiştirmiş olduk diyeyim, daha doğru olur. Bir ay kala da artık sadece deneme falan çözüyorduk. Çözüyordum.
Denemeleri ne kadar sıklıkla çözüyordun? Mesela ya son bir ayı baz almazsak genelde. E, mesela ben kendi bazımda söylersem ben A Y T'den son zamanlara kadar kaçan bir öğrenciydim.
Ya,
E, sen en baştan beri düzenli denemelere girer miydin?
ya bizim sağ olsun okulda düzenli olarak deneme yapıyorlardı on birinci sınıftan beri. Ya on birinci sınıftan beri o T Y T denemelerini yapıyorlardı. on birin sonuna doğru A Y T denemelerini de yapmaya başladılar. Yani, e, sınav tarihi yaklaşana kadar sıklaşıyordu denemeler. Em, genelde haftada bir denemeydi. Sonra haftada iki deneme falan oldu.
Hı hı.
Zaten ondan sonra haftada üç ya da daha fazla deneme olacağı zamanlarda pandemi oldu.
Hı hı.
O zaman da kendimiz çözüyorduk denemeleri. Yani haftada üçten fazla olmamıştır hiç yani.
Şimdi o uzun gözüken yol bitti. E, sınav günü gelip çattı. Ya da bir gün öncesini bahsedelim.
Evet.
Bir gün öncesinde neler yaptın ve o gün için neler söylemek istersin?
Ya sınavdan bir gün önce tam böyle tüm gün ne yaptığımı hatırlamıyorum ama
Ara verdin mi mesela? Son güne kadar çalıştın mı yoksa ara verdin mi birkaç gün önce ya da bir gün önce?
yani birkaç gün önce böyle komple salmış olabilirim.
Hı hı.
Hani komple salmışım derken daha soru çözmezsin yani son hafta geldiyse.
Hı hı.
Artık çünkü e, kişi hani böyle ne seviyede olursa olsun sınava bir hafta kala hadi girelim de çıkalım kafasında oluyor.
Hı hı.
Hani e, ben de işte son gün ne yaptığımı hatırlamıyorum ama son günün akşamında böyle yazım kurallarına bakıyordum.
Evet.
Yazım kurallarını hep yanlış yapıyordum.
Son stres.
Aynen. Yazım kurallarına bakmıştım akşam. Sonra dedim ki çok geç oldu. <laughs> Hani yarın sınav var falan. Bir yerde bırakmıştım böyle elimde T D K'nın şeyleri vardı.
Hı hı.
Yazım kuralları vardı. Bıraktığım yerde de sordular ama yapamadım ertesi gün.
Çıktı. <chuckles>
Öyle.
Öyle olur.
<laughs>
<chuckles> Sınav günü için neler söylemek istersin?
Sınav günü yani şöyleydi. Hani de, dedim ya böyle son hafta çok şey kafasına giriyorsunuz. Böyle artık geçsin de gitsin. Sınav günü de aynı şekilde hiçbir şey umursamaz oluyorsunuz.
Hı hı.
Tabii bu biraz e, aynen yine kişi bazlı.
Kişi bazlı. Aynen.
Sınavla alakalı her şeyde olduğu gibi.
Stresli bir öğrenci miydin?
Ben çok stresli bir öğrenciyim. Hani çok korkuyordum falan böyle.
Hı hı.
Ee, yani hani böyle çalışıyoruz eyvallah hani Netlerimiz iyi, az çok hani acaba olacak mı olmayacak mı? Hani böyle geliyor sonuçlarımız ama sınavdan olacak falan, insan kafayı yiyebiliyor öyle de.
Yine de aynı olur mu? Evet.
Yani sınav günü böyle şeydim, panik değildim yani artık çünkü ne yapayım kafasına girmen gerekiyor yani.
Hı hı. Elimden geleni yaptığının rahatlığı var.
Aynen. O kafaya girmeyince zaten toparlanmıyor hiçbir şey. Yani sınav günü, şimdi burada felaket tellallığı yapmak da istemiyorum ama sınav günü yani sınıfınıza kedi bile girebilir yani.
Benim ilk...
Sın- aynen sınıfına kedi giren var, yangın alarmı çalan var <laughs> sınavın sınıfında.
Benim yangın alarmı çaldı, beni boşaltıyor.
Ya da ne bileyim penceresi açık olur. Ee, sadece aynen karga dinleyebilirsiniz böyle iki buçuk saat falan.
Evet, topuklu ayakkabı giyenler, evet.
Tabii bunlar çok düşük ihtimalle olan şeyler ama bunlar olabilir yani. Bu bu sebeple söylüyorum.
Bütün olumsuzları saydık.
<laughs> Aynen.
<laughs> Siz yine de olumlu düşünün.
Buna olacak anlamına gelmiyor. Demek istediğim, hani gelmek istediğim nokta sınav anıyla alakalı her şeyi kimse kontrol edemeyecek, edemiyor zaten. Hani her şeyi kontrol ede- edeyim kafasında girerseniz aynen daha çok stres olabilirsiniz.
Daha çok stres olur, evet.
Hani bazı şeyleri artık salmak gerekiyor.
Hı hı. E, peki hangi sırayla çözdün? Mesela özel bir taktiğin var mıydı sınav esnasında?
Yani şöyle, ben hep düz sırada çözüyordum normal. Ee, hani Türkçe, sosyal, şey, matematik, fen şeklinde çözüyordum. Tabii hepsini denemek gerekiyor. İlk matematikten başlayan da oluyor. İlk sosyal feni çözeyim diyen de oluyor. Hani bir, aynen aynen değişik değişik böyle bakacaksın hangisinde daha rahat olurum falan.
Ama son anda değiştirmemek gerekiyor. Alıştığın sistemde devam etmek.
Ben genel olarak Türkçenin ilk çözülmesi kanısındayım. Çünkü insanı yoruyor yani. Sonradan Türkçe çözmek çok felaket oluyor bence.
Evet.
Bir de bir de aynen.
Paragraflar çekilmiyor.
Bir de şöyle bir durum var. Hani Türkçeyi çözdüğünde böyle gözün bir şeyleri okumaya alışıyor.
Hı hı.
O hızla sosyale atılınca sosyali de çok hızlı çözüyorsun.
Evet, doğru.
Öyle yani. Ben hep sırasında çözüyordum. Son zamanlara doğru şey yapmaya başladım. Hani böyle Türkçe sosyal çözüyordum. Matematiğin yarısını çözüyordum. Sonra feni çözüyordum.
Hı hı.
Sonra dönüp matematiğin kalanıyla işte geometri kısmını çözüyordum. Ee, bu şekilde yapıyordum ben düz.
Peki ayırdığın bir süre var mıydı? Var mıydı?
Ya şöyle, ben Türkçeyi hızlı çözüyordum. Sonra bir yerden sonra ya paragraf çözüyordum.
Paragraf çok çözer miydin önceden? Bunun faydası var mı? Yani nasıl hızlı? Kitap okuma alışkanlığı mı var?
Ya kitap, ya lisede yalan söylemeyeceğim.
Yoksa?
Şimdi lisede çok kitap okumuyorduk. Hoca ödev vermediği sürece ama ben ortaokulda çok okuyordum.
Hı hı.
Onun ekmeğini yedim diyebilirim biraz.
Hı. Evet.
Hani benim ablam mesela lisede de çok okuyordu.
Hı hı.
O mesela hala çok hızlı çözüyor paragrafları.
Hı
Bayağı yani bilim üniversiteden mezun olmasına rağmen. Yani kitap okumanın bir faydası var tabii. Bir ay kala bir faydası yok ama hani böyle olur da hani dokuzuncu onuncu sınıfta izleyen olursa çok faydalı oluyor yani.
hı.
Ama biz paragrafta çözüyorduk. O yüzden dediğim gibi ortaokulun ekmeğini yiyordum, biraz hızlı çözüyordum. Bir yerden sonra dedim yavaş mı, yavaş çözeyim biraz, hani belki netim artar. Yavaş çözdüm, netim artmadı. Sonra dedim boş ver yani.
Hı.
Yani hep aynı geliyor, bari hızlı çözeyim.
Anladım. Evet.
Öyle. Hızlı, yani bir böyle bir otuz, maksimum otuz beş dakika kırk dakikada bitiyordu Türkçe.
Tık tık işaretliyordum.
O bir de erken
Aynen, millet genelde çok vakit kaybediyordu. Ben Türkçe'de vakit kazanıp matematikte harcıyordum genelde.
Evet.
Bu şekildeydi.
Ee, çok soru mesela işte inatlaştığın sorular oldu mu yoksa nasıl hallettin onları?
Sınav esnasında mı?
Aha, aynen.
Ya sınav esnasında bu arada Türkçe dediğim gibi çok zordu. Şimdi kimse şey yapmak olmaz.
Hani otuz beş kırk dakika sürmüştü.
<laughs> Ya zordu. Ya sınav, sınav anında kaç dakika sürdü bilmiyorum.
Ha, anladım.
Ama hani böyle aynen ortalama böyle sürüyordu.
Ortalamayı söyledin.
Sınav esnasında da biraz temkinli istiyorsam kırk dakika işte kırk beş dakikada falan çözmüşümdür. Ama şöyle bir durum vardı sınav esnasında benim başıma gelmeyen, hiç gelmeyen bir şey oldu. Yani çok birbirine benziyordu şıklar.
Hı hı.
Genelde çünkü denemelerde ya da paragraf sorularında bir, bir şıkkı çok belirgin yapıyorlar.
Hı hı.
Ya da öbürlerine göre her türlü belirgin oluyor. Onu işaretleyip geçiyorsunuz. Sınavda çok şeydi. Çok böyle birbirine yakındı sorular falan. Boş bırakmaya başladım böyle. Hani Türkçe'de böyle çok boş bırakmazdım. Baktım full boş bırakıyorum ama yani işte sonunu getirdim sınavın, on tane falan boşum vardı. Daha başıma hiç öyle bir şey gelmemişti Türkçe'de.
Hı.
on tane falan boşum vardı. Sonra döndüm onları bir şekilde işaretledim. Zaten Türkçem de çok iyi gelmedi sınavda. Benim otuz dört doğru altı yanlış falan geldi. En çok Türkçe'de yanlışım geldi. O da normal normalde otuz altı dört falan oluyordu. Ama dediğim gibi zor olduğu için böyle çok boş bırakmıştım ama işte sakin kalıp o sorulara dönmek gerekiyor. Bir de sınav esnasında şeyi hatırlamak gerekiyor. Hani ben zorlanıyorum da yani herkes zorlanıyor. Bunu hatırlamazsan zaten patlıyorsun sınav esnasında. Ee, çok boş vardı. Onlara döndüm. Ama dediğim gibi normale göre daha uzun sürmüştü ve zaten Ö S Y M hep Türkçeyi en zor yapıyor.
Ee, tercih dönemine gelelim. Sonuçlar açıklandı. Tercih döneminde neler yaşadın, nelere dikkat ettin? Üniversiteni ve bölümünü seçerken.
Yani şöyle, sayısalcılarda genelde böyle tıp e, düşüncesi yoksa bir hedef olmuyor.
Hı hı. Evet.
Sonuç gelene kadar. Herkes yok yoktu.
Senin hep var mıydı mühe- mühendis?
Yani ben uçak mühendisliği okuyorum şu an. Uçak mühendisliğine haberim yoktu on birinci sınıfın sonuna kadar.
Hı hı.
Böyle bir mühendislik olduğunu bilmiyordum. Ee, sonuna kadar, aynen on birinci sınıfın sonuna kadar. Ee, şöyle dediğim gibi sayısalcılarda genelde bir hedef olmuyor. Bir gelsin bakalım kafasında oluyor herkes. Ben de öyleydim. Yani o, hocam hoca sorunca herkes kafasından bir mühendislik söylüyordu. İşte bilgisayar, endüstri falan.
Hı.
Herkes bildiğini söylüyordu.
Neden onlar değil de uçak mühendisi?
Neden? Çünkü hani şöyle bana daha somut geliyor ve ya da bilgisayar mühendisi ya da elektronik, elektrik elektronik mühendisi ya da elektronik haberleşme mühendisi gibi dallardan daha somut geliyor ve daha çok ilgimi çekiyor.
Hı hı.
Ee, tıp yazmadım çünkü hani daha çok uğraştırıcı olduğunu düşünüyorum. Uçak mühendisliği ilgimi çekiyordu.
Hı hı.
Hani sadece ilgimi çekiyor diye de tabii bir okul okunmaz. Hani güzel bir sebep ama ye, aynen aynen onları falan araştırdım.
İş bulma imkanlarını araştırdın mı?
Yeterli bir sebep değil. Hani bir, bir şey seviyorum diye okunmaz zaten gerçekçi olursak.
Hı hı.
Ben araştırmıştım. Bir de şey oluyordu. Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Merkezi'nin bir sayfası oluyordu böyle. Oraya oradan bakıyordun mesleklere ya da işte bölümlere.
Hı hı. Evet.
Ee, orada değişik kriterlerden gösteriyordu. Ama ben araştırdım. Hani geniş bir şey olduğunu da düşünüyorum.
e, iş nasıl skalası mı denir olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
E, o yüzden hoşuma da gidiyordu. Bu yüzden okudum. Ama bir tıp tıp oku diyordu herkes bana. Hocalarım falan da diyordu. Hukuk yaz diyen de vardı.
Pişman mısın?
Ve şu an değilim. Yani inşallah olmam yani.
İnşallah hiç de olmazsın.
<laughs> Daha hani okul bitmedi. Daha çok erken pişman olup olmamak için ama ben olmayacağımı düşünüyorum.
Evet.
Böyle bakacağız.
İnşallah öyle olur. İstanbul Teknik Üniversitesi ile ilgili soru sormak istiyorum. Üniversitenin hakkında ve not sistemin hakkında az çok bize bilgi verebilir misin?
Ee, İstanbul Teknik Üniversitesi, yani benim okuduğum fakülte şeyde, e, Sarıyer'de, Ayazağa'da. Ayazağa kampüsü herhalde Türkiye'nin en büyük kampüslerinden birisi. Böyle güzel imkanları falan var.
Hı hı.
İşte spor salonu olsun. Mesela benim okuduğum fakülte için e, ne imkanı var? E, süpersonik rüzgar tünelleri falan var. Bunlar hani çok iyi imkanlar. Çünkü Türkiye'de çok yok bunlardan.
Hı hı.
Hatta çok az var. E, geniş, güzel bir kampüs bence. Hani e, böyle göleti falan var. Yurtları olsun ya da diğer imkanları olsun. Güzel bir kampüs olduğunu, üniversite olduğunu düşünüyorum.
Online ders sisteminiz ve not sisteminiz nasıl?
Online ders sistemi, ya İstanbul Teknik Üniversitesi'nin bir tane online platformu var. Ödevleri, hocaların ödevleri verdiği, işte öğrencilerin ödevlerini yüklediği, hocaların notları girdiği geniş geniş çaplı bir site var. Ya da işte uzaktan eğitim ders tekrarlarının in, in, izlendiği bir bölüm, bir site pardon. Ee, online dersler ya aslında aynen çoğu üniversite gibi e, sınavların yüzdesi düşürüldü.
Ödev ağırlıklı mı şu an? Hı hı.
Ödevler daha ağırlıklı, daha çok ödev var. Yani sınavlara ya da quizlere falan giriyoruz ama etki, etkisi yüzde iki buçuk falan, yani böyle bayağı düşük. Ee, o şekilde yani sınavlar daha zor bence. Ya ke, bence herkese göre daha zor online sınavlar. Ee, bir de şey hani
Not sistemine bakarsak çan eğrisi falan var mı sizde?
aynen havuz derslerini alıyorum ben şu an, işte matematik, fizik, kimya falan. Ee, onların hepsinde çan eğrisi var.
Hı hı. Sonra bölüm derslerinde yok mu?
Ya onlar biraz hocanın inisiyatifine kalmış galiba.
Hı.
Hoca artık ne derse. Yani belki hoca işte şey diyecek, doksan üstü A A veriyorum.
Anladım. Hı hı.
Bu arada işte klasik harf, harf notu var. Ee, ama işte havuz derslerini binlerce öğrenci aldığı için onlarda çan eğrisi var. Yani işte bir tane vize, bir tane final bu şekilde.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Sorularım bitti.
Rica ederim, ne demek.
Geldiğin için de tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Kariyer Günleri'nin birinci bölümünün sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Aynı yayınlar Instagram'dan da canlı yayınlar olarak Perşembe ve Cumartesi günleri oluyor. Alta Instagram adresimizde bırakıyor olacağım. Bir sonraki yayınımıza kadar hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.